Muğla'nın dünya açılan penceresi Muğla Merkez TV'den Muğla Konuşuyor programından hepinize merhabalar. Bugün yine Muğla sokaklarındayız. Bugünkü sorumuz Bodrum Belediye Başkanlığı'ndan Cumhuriyet Halk Partisi Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olan Ahmet Aras'ı insanlar ne kadar tanıyor, bunları soracağız. Hadi hep beraber izleyelim.
Bodrum Belediye Başkanı'ydı. Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanı adayı oldu.
Evet, peki Bodrum Belediyesi Başkanı iken ya bu 5 yıllık süreçte Bodrum Belediyesi'nde yaptığı hizmetleri değerlendirmek istersek neler söylemek istersiniz?
Valla tabii şimdi Bodrum deyince ilk aklımıza gelen meşhur su hatlarının sürekli patlaması, yoldaki sıkıntılar. Hani tabii onu Bodrumların değerlendirmesi daha doğru olacak ama hani dışarıdan baktığınızda çok da sağlıklı görünmüyor. Burada yapılacak çok şey var. Yerlerden başlıyor, yani yollardan başlıyor sıkıntılar. Özellikle ara kesimlerde. Evet, analara baktığınızda pek bir sıkıntı gözükmüyor ama ara yollarda sıkıntılar var. Yerler bozuk. Ya bir de şöyle bir şey var. Burada bir değişiklik olması lazım. Neden dersiniz? Şehrin bir ucundan bir ucu arabayla 15 dakika. Belediyeyle bir işiniz olduğunda, bir hizmet beklediğinizde birkaç gün bekleyebiliyorsunuz. Bir haftayı geçebiliyor. Yani bütün birimler mi bu kadar meşgul ya da problemli? Böyle bir sıkıntı var. Hani bunu değiştirmesi lazım ama şimdi Bodrum'a da bakıyorsunuz. Orada da büyük sıkıntılar var. Yazın şantiye gibi, normalde yazın inşaat yok ama oradaki inşaat firmaların araçlarını görüyoruz. İş yaptığımız için sürekli gidip geliyoruz. Yolları hani orada da var sıkıntı, altyapısında da var sıkıntı çünkü artık yetmiyor. Nüfusu da kaldırmıyor. Buna yönelik bir de şey var. Ya orası hakkında söylenen çok şey var. Büyük firmalar, inşaat firmaları olsun, turizm firmaları olsun. Hani koruyor mu, kollanıyor mu? Yakın zamanda duymuşsunuzdur belki bir ses kayıtları falan çıktı. İnsanın kafasını hep kurcalıyor bunlar. Yani çok büyük bir soru işareti aslında. Yani neyi değiştirebilir, neyi yapabilir? Bu hep çok büyük bir soru işareti bizim için.
Ben tanımam. Kimseyi tanımıyorum ki onu da. Ben kendimi tanıyorum.
Önceden Bodrum Belediye Başkanıymış. Şimdi Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne CHP'den aday olmuş.
CHP'den kimi koysan o kazanırlar. O da kazanır herhalde öyle gibi.
Çünkü ben hiç Bodrum'a gitmem. Ama hayırlısı kimse, görev yapacak kimse sağlıklıca gelsin, görevlerini yapsın.
Şu anda Muğla'dan aday oldu.
Aday olduğunu biliyorum da yani. Bodrum Belediye Başkanı olarak yaptığı işlerden, icraatlardan haberimiz yok tabii. Bodrum'da olmadığımız için.
Ahmet Aras'ı tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Ne kadar tanıyorsunuz peki?
Basından tanıdığım kadar Bodrum'da yaşamıyorum zaten.
Bodrum Belediye Başkanıydı. Şu anda da CHP'de Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı adayı. Peki Bodrum Belediye Başkanı iken olan süreci nasıl değerlendirmek istersiniz?
Bodrum'u uzaktan izlediğim kadarıyla çok iyi geçmediğini düşünüyorum. Örneğin altyapının çok berbat olduğunu biliyorum. Birkaç kere gittim çünkü. Onun dışında su patlakları aklıma geliyor.
Bodrum Belediye Başkanlığı'ndan ismini biliyorum sadece.
Şu anda CHP Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı adayı.
Evet.
Peki Bodrum Belediye Başkanı iken olan süreci nasıl değerlendirmek istersiniz?
Açıkçası Bodrum'da yaptığı icraatlarla ilgili hiçbir fikrim, bilgim yok. Yani yorum yapabilecek konumda değilim. Sadece aday olduğunu biliyorum, o kadar. Bilgim bununla sınırlı.
Valla Bodrum zaten başlı başına bir büyük bir şehir gibi görünümlü bir yer. Ama duyduğumuz kadar iyi olduğunu söylediler. O kadar. Şahsını tanımadığımız için bir şey diyemeyiz.
Bodrum Belediye Başkanı olan Ahmet Aras'ı tanıyor musunuz? Şu anda CHP'den Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı adayı.
Tanıyorum. Vallahi Bodrum'un halinden tanıyorum.
Bodrum'un hali derken biraz açabilir miyiz? Bodrum'da yaptığı çalışmalardan bahsedebilir misiniz?
Şimdi ben kargoda çalıştım. Sürekli Bodrum'a gidiyordum. Aman Allah'ım, işkence yuvası. Trafiği işkence yuvası, suyu yok, yollar berbat. Yani keşmekeş bir ilçemiz. Dünya çapında bir ilçemiz olduğu halde maalesef ne büyük şehir ne Bodrum'un belediye başkanı Ahmet Aras Muğla'ya gereken özeni göstermediler, gereken hizmeti yapamadılar. Maalesef. Yani dünya çapında bir ilçemizin o halde olması evlere şenlik. Çok berbat durumda. Şimdi de Büyükşehir Belediye Başkanı adayı oldu. Allah sonumuzu hayır etsin. Yani biz hizmete oy vermek ister vatandaş. Ama Muğla'da bir kültür var, bir gelenek haline gelmiş yıllardan beri. Bu gelenek de kişilere veya hizmete değil, partiye oy vermek. Şimdi CHP hepimizin partisi ama ne halde olduğunu görüyoruz. Yani şimdi kendi içerisinde kendini toparlayamayan, birbirinin menfaat için, koltuk için, şahsi çıkarlar için, yani çok çeşitli hesaplar var kendi aralarında. Gelecek Muğla'ya ne hizmet olacak? Yani umutsuz inşallah bu seçimde artık pek umudum yok da inşallah Aydınay Aydın, Aydınay Aydın o kadar projeler sunuyor ki televizyonlarda, YouTube'da izliyorum, televizyondan izliyorum.
Yani 2,5 liraya, 3 liraya, 4 liraya aldığımız su, sandras suyu gelecek. Bak millet bahçesi yani. 2075 yılına kadar Muğla'da su sorunu olmayacak. Bizim merkezde bile Muğla'da çok yakındır su sorunu. Şu arızadan dolayı su yok, bu arızadan dolayı su yok. Yani hizmete oy vermeyi düşünüyoruz yani. İnşallah hayırlısı olur.
Vallahi ben İstanbul'dan göç ettim buraya da ya pek tanımam yani.
Kaç yıldır buradasınız peki?
Geçen sene Ağustos'tan beri buradayım.
Geçen sene burada. Bodrum'a hiç gittiniz mi?
Ha, gezmeye gittim Bodrum'a.
Bodrum'a. Belediyenin çalışma hizmeti olarak nasıl değerlendirmek istersiniz?
Vallahi bilmiyorum yani o konuda pek bilgim yok yani.
Genel olarak beğendiniz mi?
Bodrum güzel bir yer yani. Ha. Turistik bir yer, güzel bir yer.
Onu bilemem çünkü ben Muğla'da oturduğum için halk arasında konuşulana göre çok iyi bir burada bir belediye başkanı olabilirmiş. Öyle dediler.
Ahmet Aras'ı tanıyor musunuz?
Yeni Bodrum Belediye Başkanı'ydı. Buraya Büyükşehir'e aday oldu. O kadar tanıyorum yani.
Peki bu 5 yıllık süreçte Bodrum Belediye Başkanı iken olan süreçte daha önce hiç Bodrum'a gittiniz mi bilmiyorum. Bodrum belediye çalışmalarını nasıl değerlendirmek istersiniz?
Hayır. Vallahi onu Bodrumlulara sormak lazım yani. En doğrusu çünkü değerlendirmesini onlar yapar.
Evet, Bodrum Belediye Başkanı'ydı.
Evet, şu anda da CHP'den Büyükşehir Belediye adayı. Peki bu 5 yıllık süreçte belediye başkanı iken olan süreçte belediye hizmetlerini nasıl değerlendirmek istersiniz?
Valla Bodrum'da kaldım bir sene boyunca, geçen sene. Yollar çok berbattı Bodrum'un. En şikayetçi olduğum konusu o. Yani gerçekten çok kötüydü yollar. Hep çukurlar içerisindeydi. Özellikle mevki olarak söyleyeceksiniz. Ne taraftı? Evet. Gündoğan tarafı olabilir. Gümüşlük tarafı. Oralar çok kötüydü yolları. Yani diğer yanında çöpler falan alınıyordu düzenli. Güzel bir sistem kurmuşlar. Hayvanlar da falan deviremiyordu. Domuzlar çok özellikle. Yani tek şey şikayetçi olabileceğim bir konu yollar. Yollar dışında güzel bir yani aday olabilir. Ya bence herkes dürüst, adaletli bir şekilde yönetsin. Yani çalmasınlar, çırpmasınlar. Özellikle halkın yanında olsunlar. Özellikle fakir halkın. Yani evsiz falan çok olacağını sanmıyorum ama yani yardım daha çok yapılabilir. Vakıflara değil de daha çok belediye kendi adına yardım yapabilir. İhtiyacı olan insanlara bu kadar.
Bodrum Belediye Başkanlığı yaptı.
Şu anda da CHP'den Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı adayı.
Evet.
Bodrum Belediyesi'nin çalışmalarını değerlendirmek ister misiniz?
Hayır. Bilmiyorum çünkü.
Tanıyorum.
Bodrum Belediye Başkanı'ydı. Şimdi de CHP'den Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı.
Biliyorum. Muğla'ya da seçilmesini istiyorum. Ben Bodrum'da yaşamadığım için şey yapmıyorum ama medyadan takip ettiğim kadarıyla başarılı düşünüyorum.
Ahmet Aras'ı tanıyor musunuz?
Tanıyorum ama çok şey yok yani.
Ne kadar tanıyorsunuz?
Çok alakam yok siyasetle. Yok.
Bodrum Belediye Başkanı, şimdi CHP'den Muğla Büyükşehir Belediye adayı.
Sadece onu biliyorum. Aynen. Tek sıkıntı zaten Bodrum'un trafiği. Bunu herkes biliyor. Bodrum trafiğinde problem var sadece. O da hani yolların zamanında dar yapılmasıyla kaynaklıydı eskilerde. Yani başka bir problem görmüyorum yani.
Peki Ahmet Aras seçilirse Muğla'yı nasıl bir Muğla bekliyor?
Yani Muğla'nın en büyük problemi yine trafik. Bu trafiği çözmeleri lazım öncelikle. Özellikle bu Uğur Mumcu Bulvarı'nı yapmaları lazım. Yani orada çok büyük problemler var. Bütün Muğla kilit oluyor yani. O problemler var. Başka park sorunlarımız var tabii. Yani bunları çözmemiz gerekiyor. İnşallah başarılı olur yani.
Valla başkan iyi de şu kazıkları bir sökseler çözüm çözülür.
Neyleri?
Şu <laughs> kazıkları görüyorsun abi.
Ha, onları mı?
Millet düşüyor, el ayağı kırılıyor bu kazıklardan. CHP'nin yani yaptığı şey.
Ahmet Aras.
Ahmet abi biliyorum.
CHP'den. Tanıyorsunuz. Önceki dönem Bodrum Belediye Başkanı.
Önce oradaydı. Aydın de oradaydı o zaman. O da oradaydı. İkisi de oradaydılar. Şimdi Aydın Aydan'ı kazanmasını istiyoruz.
Anladım. Peki Ahmet Aras'ın Bodrum'dayken, Bodrum Belediye Başkanı iken yaptığı çalışmaları biliyor musunuz?
Yani yola çalışmaları biz gittiğimiz zaman yağmur yağıyordu, gölden geçemiyorduk. Alt şeyleri yoktu. Bizim en şey yaptığımız bu sefer AK Parti kazansın, hiç olmazsa bir Muğla'yı dört dört yapalım. Ben 50 senedir Muğla'dayım, Muğla aynı. Yönetmiyor, aynıdır. Bir değişmek daha iyi olur yani. Bir daha AK Parti aslında kazansa daha iyi olur. Bence yani. Aydın girmiş, belki de icabında kazanabilir yani. Dün geçen yıl konuşma yaptı. Konuşmaları da çok iyi konuşuyordu ya.
Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras'ı tanıyor musunuz?
Ya çok yakından tanımıyorum.
Evet.
Ama seçim bürosuna uğradığımızda da görüşme imkanımız olmadı. Çünkü daha 27'sinde açılacakmış galiba. Yani herhangi bir bilgim yok şu anda.
Peki Bodrum Belediye Başkanı iken olan süreci nasıl değerlendirmek istersiniz? Yaptığı faaliyetler hakkında görüşleriniz var mı?
Ya çok Bodrum'da hani yaşamadığımız için ne yaptığını bilmiyoruz. Oradaki yaşayanlara sormak daha mantıklı. Valla istekler, temenniler tabii ki vardır. Ama şu anda hiç aklıma gelen bir şey yok. Yani inşallah olur. Başarılar diliyorum. İnşallah olur sağ salim.
Teşekkürler. Sağ olun.